Merhabalar. Bugün tavuk parçaları getirdim. Ama bugün üzücü bir gün. Dün burada tarifi o şekilde yaptılar. Yolda. Burada bu yolda kırçıllı bir kediye çarpılmış. Alıp gömmüşler. İşte kutu istemişler buradaki esnaftan. Ondan sonra esnaf da kutu vermiş. Ben de nasıl bir kedi diye sordum. Kırçıllı dediler. Muhtemelen kaşık, çünkü dün de aradım. Kaşığı bulamadım. Bugün de yok. Yani öyle anlaşılıyor ki kaşık artık melek oldu. Gerçekten çok üzgünüm. Bu kadar uğraşıp ediyorsunuz. Doğal bir sonuç da değil. Hastalıktan ölmüyor. Bunun da ağzı burnu karışmış. Neyse yiyor. Oradan çalmaya çalışıyor. Bu küçük de bugün firar etmemiş burada. Dün gene annesinin peşine takılmış. Arka sokaktaydı, şu duvarların arka tarafına geçiyor. Orası da çok tehlikeli bir yer. Ben buna verelim. Ben çalmaya çalışıyor küçükten. İyi. Pandacığım. Panda sen gene çok pis olmuşsun. Ha? Serserilik mi yapıyorsun sen gene? Ne güzel olmuştu ama gene kirlenmiş. Yanında panda var. Evet, hız delisi, sürat delisi. Burada bakın okul var. Okul yolu burası. Veliler bekliyor. Burada bir insan ne sürat yapabilir ve neden sürat yapar? Tamam, sen yiyeceksin bir tek onları. Al bakalım. Al sen. Kızıyor, kızıyor, herkese kızıyor. Bu çok fena bir kedi, bu çok fena. Çok fena bir kedi bu. Herkese kızıyor. Gölge koydum adını. Umarım onu yaşatabiliriz. Ya da diğerlerini. Leyla da araba çarpmıştı.
Ayaklarım onların olduğu yerlere bundan sonra gitmek istemiyor. Aranızda arada bir bağ gelişiyor. Hepsini toplayıp evimize alma imkanımız da yok. Korunaklı yerlerimiz de yok. Böyle sokak aralarında ne kadar bakılabilirse o kadar bakıyoruz. O kadar oluyor. Doğal olsa her şey ayrı. İşte onun için kısırlaştırma şart. Çünkü dışarıda Aramis çalmaya mı geldin? Çalmaya gerek yok. Panda. Hadi lütfen yer misin? Ye bakalım. Ye oğlum. Panduş. Ye, güzelleş. Ne oluyor bakayım burada? Gölge. Kaşıkla tam yakınlaşıyorduk. Yakınlaşamadık. Sevdirmeyi çok istemişti kendini. Başını uzatıyordu. Seveyim diye. Ama bu mümkün olmadı. Görüyor musunuz? Küçük şeyi. Şşt, kız mısın, erkek misin? Gölge. Ekmek parçaları atmışlar tabii buraya. Gene torbalar, poşetler var. Bugün okula gidip oradan girmek lazım. Burayı temizlemek lazım. Böyle. Ne var? Önündekini ye bak, önünde var bir tane. Tam almayacaklar, sen yiyeceksin. Ye sonra git sıcak sıcak yat. Annenin peşinde de gezme, olur mu? Miyavav değil. Hı. Git yat. Sıcak sıcak hadi. Edepsiz kedi. Aramis. Protos. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar yeter. Ben şunlara biraz daha bir şeyler vereyim. Öyle. Çok üzgünüm.